Allah'ım senden sana iman etmeyi, vaadine tasdik etmeyi, ahdine vefalı olmayı ve sünnetine tabi olmayı istiyorum. Allah'ım bizi kendilerine korku olmayan ve mahzun olmayacak olan salih kullarından eyle. Allah'ım bu ayın orucunu ve kıyamını eda etmekte bana yardım et. Beni günahlardan ve hatalardan koru. Bana Ramazan'da seni zikretmeyi, sana şükretmeyi ve güzel ibadet etmeyi nasip eyle. Allah'ım bizden orucumuzu ve kıyamımızı kabul eyle. Günahlarımızı bağışla, bizi rahmetine dahil et ve cehennem azabından koru. Allah'ım beni bu mübarek ayda kabul görünenlerden eyle. Mahrum olanlardan eyleme. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affet. Beni Kadir Gecesi'ne ulaştır ve o gecede kazananlardan olmayı nasip eyle. Rabbimiz günahlarımızı ve işlerimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla. Ayaklarımızı sağlam tut ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Rabbim beni namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Soyumdan da böyle kimseler çıkar. Rabbimiz duamızı kabul buyur. Rabbim bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Ey Rabbim bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi eğriltme ve bize tarafından bir rahmet bağışla. Şüphesiz lütfu en bol olan sensin. Ey Rabbim günahlarımızı ve işimizdeki aşırılıklarımızı bağışla. Ayaklarımızı sabit kıl ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ayşe radıyallahu anh'dan gelen bir rivayette, ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne erişince nasıl dua edeyim diye sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affet. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, senin rızanla iftar ediyorum. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, benden razı ol. Allah'ım bizi bağışlanmış olanlardan ve rahmetine erişmiş olanlardan eyle. Allah'ım kalbimizi Ramazan'la ihya eyle. Bizi hayırlı amellerde daim kıl. Allah'ım senden dünya ve ahirette afiyet dilerim. Allah'ım dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında affını ve afiyetini dilerim. Allah'ım gam ve kederden, acizlik ve tembellikten, cimrilik ve korkaklıktan, borç altında ezilmekten ve insanların baskısından sana sığınırım. Allah'ım ben nefsime çok zulmettim. Günahları senden başka kimse bağışlayamaz. Katından bir bağışlanma ile beni bağışla ve bana merhamet et. Şüphesiz ki sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Allah'ım nimetinin yok olup gitmesinden, verdiğin sağlığın bozulmasından, ansızın gelen azabından ve gazabına sebep olacak her şeyden sana sığınırım.
Allah'ım en geniş rızkını ömrümün son zamanlarında ve yaşlılığımda nasip eyle. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Allah'ım helalinle haramından beni müstahni kıl. Lütfunla senden başkasına muhtaç olmaktan beni kurtar. Allah'ım senden dünya ve ahirette af ve afiyet dilerim. Allah'ım cehennem azabından, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, şeytanın şerrinden, deccalin fitnesinden, hepsinden sana sığınırım.
Allah'ım öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım bilerek şirk koşmaktan sana sığınırım. Bilmediklerim için de senden mağfiret dilerim. Allah'ım günahlarımı kar ve dolu suyu ile yıka ve beyaz elbiseyi kirden temizler gibi kalbimi hatalardan arındır. Allah'ım bana öğrettiğin şeyleri hakkımda faydalı eyle, bana fayda verecek şeyleri öğret. Beni bana fayda verecek ilimle nasiplendir. Ey Allah'ım, işimin sonunda hayır olan her şeyi senden istiyorum. Ya Rab, hayırdan bana vereceğin rızan ve naim cennetlerinde yüce mertebeler olsun. Ey Allah'ım, ömrümün hayırlısını, ömrümün sonu, amelimin hayırlısı, sonraki amellerim ve günlerimin hayırlısı sana kavuşacağım gün olsun. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevginle yaklaştıracak her amelin sevgisini isterim. Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmekle bana yardım et. Allah'ım, helalinden ihtiyacımı karşılayacak, beni haramından uzak tut ve beni senden başkasına muhtaç etme. Ya Hay, Ya Kayyum, rahmetinle yardım dilerim. Benim için bütün işimi ıslah et ve beni göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsime bırakma. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben nefsime zulmedenlerden oldum. Allah'ım bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ya mucib.